Şarjın var mı Turan? Bitmesin yarı yolda.
Canlı mı?
Rezil olma sana millet.
Hadi canlı canlı.
Büyük küçük komşular, gelin güye başı donatalım. Büyük küçük komşular, gelin güye başı donatalım. Kısmı akrabası, dayısı, emmisi, gelin güye başı donatalım. Evvela diyelim euzu besmele, sözüm nasihattir kabul edene. Diyelim Muhammed'a salavat. Evvel zikredelim Hazreti Settar'ı, defa zikredelim Hazreti Gaffar'ı. Sırtına giydireyim güzel bir entari. Beş vakit sahibine, din gayretine, Türkiye Cumhuriyetimizin eyyamı devletine, Peygamber canına diyelim Muhammed'a salavat. Bacağına giydireyim bir çuha şalvar. Durma yavrum sen Allah'a yalvar. Buna güveylik derler, bunda çok hal var. Beş vakit sahibine, din gayretine, Türkiye Cumhuriyetimizin eyyamı devletine, Peygamber canına diyelim Muhammed'a salavat. Bu kuşak kimden icat oldu? Hazreti Ali'den. Ali'den değil, Hünkâr-ı Molla Veli'den. Selili Settar, Celili Cebbar, ve Leyli ve Nehar. Eli kan, kılıcı kan, Kerbela çöllerinde durmayıp çarpışan İmam Hasan ve İmam Hüseyin efendilerimizin ruhlarına, erin erliğine, hakın birliğine, beş vakit sahibine, din gayretine, Türkiye Cumhuriyetimizin eyyamı devletine, Peygamber canına diyelim Muhammed'a salavat. Beline takayım bir sırmalı mendil. Dile Mevla'dan dileyeceğini sen bil. Beş vakit namazını durma hem kıl, beş vakit sahibine, din gayretine. Türkiye Cumhuriyetimizin eyyamı devletine, Peygamber canına diyelim Muhammed'a salavat.
Anan seni büyüttü, besledi, çok çekti emek. Duası makbuldür, eylerse dilek. Sırtına giydireyim bir camadan yelek. Beş vakit sahibine, din gayretine, Türkiye Cumhuriyetimizin eyyamı devletine, Peygamber canına diyelim Muhammed'a salavat. Bu saltayı kim biçti? İdris aleyhisselam biçti. Cennetin kapısını kim açtı? Cömert olan kullar açtı. Cömert olan kullar aşkına, beş vakit sahibine, din gayretine, Türkiye Cumhuriyetimizin eyyamı devletine, peygamber canına diyelim Muhammed'a salavat. Düşünesin deli gönül düşüne, kim karışır yaradanın işine? İşte şimdi kondu devlet kuşu Güvey Bey'in başına. Başı devletli yiğitler aşkına, beş vakit sahibine, din gayretine. Türkiye Cumhuriyetimizin eyyamı devletine, peygamber canına diyelim Muhammed'a salavat. Altı dileğim var sana, sen reva eyle bana. Biri iman, biri Kur'an, biri evlat, biri devlet, biri nimet. Şefaat ya Muhammed. Erin erliğine, hakın birliğine, beş vakit sahibine, din gayretine. Türkiye Cumhuriyetimizin eyyamı devletine, peygamber canına diyelim Muhammed'a salavat. Resul emreyledi, ay yere indi. Müminler inandı, münafıklar sihir dedi. İşte damat bey şimdi giyindi. Beş vakit sahibine, din gayretine, Türkiye Cumhuriyetimizin eyyamı devletine, peygamber canına diyelim Muhammed'a salavat. Bir de kısa bir dua yapalım hocam. Var mı bir dua yapalım?
Vardır, vardır.
Bu da perçin olsun inşallah. Kavileştirelim.
Amin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu anda kınasını yakmakta olduğumuz gencimizin sen sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle.
Amin.
Uzun ve mutlu bir ömür ihsan eyle.
Amin.
Hayırlı nesiller ihsan eyle.
Amin.
Allahümme zid ve la tenkus bi hurmetil Fatiha.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin inşallah. Allah mesut etsin.